Merhaba arkadaşlar, ben Baran Karabulak. Bugün Massey Ferguson beş S yüz yirmi beş beygir traktörümüzü tanıtacağız. Biraz üstten geçeceğiz. Burada akü sistemimiz var. Böyle. Burada da sekizli şipşaklarımız var. Böyle yak göstergemiz var. Burada kol indirme, kaldırma. Burada aynı şekilde kol indirme, kaldırma, pistonu açıp kapatma, kuyruk mili çalıştırma. Burada kuyruk milimiz var. Burada. Burada prizimiz var sinyal için. Burada da piston takma. Burada büyük ramukları bağlamak için. Evet arkadaşlar. Burada da AdBlue'umuz gidişi, yakıt gidişi, kasamız, anahtar kasamız. Böyle açalım size. Böyle içi de böyle. Evet, kapatalım. İçini size gösterelim. Evet arkadaşlar. Traktörün içine geçmiş noktayız. Traktörü biraz açalım. Traktör göstergesi şöyle, şu şekilde. Burada şartımız var. Böyle ileri geri. Böyle de vites değiştirebiliyor. Burada sinyalimiz, kornamız. Burada da dijital ayarlarını yapma için kullanılan tuşlar. Burada ufak bir kolumuz var. Burada da yak açma ve kapatma, kol indirme, kaldırma, F bir, F iki, otomatik gaz, C bir. Burada ayarları yapma şeklinde düşünüyoruz. D bir düzeltme, F bir, F iki ve ileri geri. Burada otomatik minimiz var. Burada el gazımız var. Açma, kapama. Burada otomatik traktör kendi kendine otomatik. Şu an otomatik bastığın zaman, hızlı verdiği zaman kendi kendine devri yükseltiyor. Şu an size göstereceğiz onu da. Bu da ne boşa atıp kendi kendine duruyor. Burada da ileri geri devrimizi yükseltme, indirme. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatik basınç, man-, manuel basınç, manuel çift çeker, otomatik çift çeker. Burada da radyomuzu ses açma ve kapama ve burada da kol ayarlarımızı çift, e, buluk ve benzeri şeyler için. Burada gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi piston açma, kapanma iki tane var. Bu taş atmak için. Bu da ramı kaldırmak için. Burada aynı şekilde ramı kaldırma, kepçe boşalma için kullanılıyor. Bu C bir C iki de traktörümün devrini için kullanılıyor. C bir C iki gördüğünüz gibi traktörün devrini yükseltmek için. Burada kuyruk milimizi otomatik çalıştırma. Burada kuyruk milinin devrini yükseltmek için. Burada da kontağı açma kapama buraya koymuşlar. Dört dörtlülerimiz kol ayarlarını yapma ve aynı şekilde hepsi kol ayarlı. Burada da ışıklarımız var. Işıkları kapatma açma. Burada da burada da ısı sistemleri falan var. Şarj yerimiz, manuel kola, kol indirme kaldırma. Burada da çakmaklarımız, çakmak şekilleri. Burada da aynı şekilde kablo bağlama radyo için. Bu da sigorta yeri. Biraz bu tarafa geçelim. Burada da arka cam sil falan çalıştırmak için. Burada çakmak yerimiz var. Burada küçük bir kasamız var. Defter falan, defterleri falan koymamız için. Burada küllük falan kullan bırakmamız için yapılan bir özellik. Traktörün içi çok konforlu. Çok beğendiğim bir traktör. Burada arka cam sil çalıştıran motor cam silimiz. Burada da pencere açma kapama bu şekilde. Çok açmayalım. Bu tarafa geçelim. Burada el frenimiz var. Burada koltuk ayarlama, havalı koltukları, havalı koltuğu için, olduğu için bayağı özellikleri olduğu için hepsini tanıtmayalım size. Çok uzun olur. Evet arkadaşlar, başka burada klimamız var. Burada radyomuz var. Havalandırmamız var. Ve klima çıkışları bu şekilde. Aynamız, dış aynaları gördüğünüz gibi geniş ve ferah. Traktörün içinde çok geniş. Burada da aynı şekilde ışıklarımız. Burada şimdi traktörü çalıştırdık arkadaşlar. Burada debriyajlarımız var. Otomatik olduğu için hiçbir debriyaj kullanmıyoruz. Debriyajı sadece traktörü çalıştırmak için kullanacağız. Bir de bastığın zaman otomatik olarak kontak çalışacak. Evet arkadaşlar, traktör şu an izin verecek çalıştırmama. Evet arkadaşlar. Traktörüm çalıştı. Uyarı verdi soğuk olduğu için. Amca oğlumu çağırdım. Amca oğlum yanımda. Mehmet Ali Karabulak. Konuk haline olursanız çok seviniriz. Böyle yavaştan kalkış yapalım. Şimdi otomatike vereceğiz. Kendi kendine gidecek. Size hız vereceksin. Kendi kendine devri yükseltecek. Otomatik dediğim şey de burada anlattım size.
Evet arkadaşlar. Böyle arkadaşlar traktörümüz kendi kendine hızını ayarlayabiliyor. Yolculuğu da böyle konforlu ve çok rahat bir koltuğu var. Evet arkadaşlar, şimdi uzun yola geçelim. Size biraz daha ayrıntılı göstereceğim. Traktörü soğuk olduğu için devir atmıyor arkadaşlar. Bak uyarı da verdi soğuk diye. Aynen devir atmıyor. Biz de manuel olarak devam edelim. Aynen devir atmıyor. Traktör soğuk olduğu için. Biraz kepeği indirelim. Bir tur atacağız traktörle. Onu da size atacağız. Şimdi kepeği, kepek aldık inekler için. Arkada görüyorsunuz. Şimdi bunu bırakalım. Bir tur atacağız. Geleceğiz. Onda devri göstereceğiz size. Otomatik devri. Şimdi de videoyu biraz duraklatacağım. Kepeği indireceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Ben, burada da Erkut traktörümüz var. Onu da tanıtım yapacağız. Yaptık da yakında videoyu atacağız. Böyle arkadaşlar geri geri gidiyoruz. Şu şekilde duracağız. Burada kol indirme. Böyle şekilde arkadaşlar. Böyle indiriyor. Burada pistonumuzu açacağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda durduk. El freni kaldırmamız için ötüyor. Şimdi kepeği indireceğiz. Mehmet Ali Karabulak'la bir tur atacağız. Küçük bir tur. Şimdi indirdiğim zaman size video çekeceğiz.
Tamam. Evet arkadaşlar. Gidişte ben süreceğim. Gelişte kuzenim merak ettiği için ona vereceğim. Traktör aslında biraz beklesek, traktör ısınsa daha güzel video çekeceğiz. Böyle bir koltuk özelliklerimiz var. Kendi kendine göre ayarlayabiliyorsun. Bu şekilde. Kepçemizi kaldırdık ve hiçbir sorun çekelim. Ve ufak bir yolculuğa çıkalım sizlerle. Koltuğu biraz ayarlayalım. Kendi kiloma göre ayarlı değil olmadığı için burada bası tuttuğumuz zaman otomatik olarak koltuk yavaş yavaş havaya kalkıyor. Havaya kalktı. Ve şimdi devam edelim. Ufak bir tur atalım ve gelelim. Daha yeni devre atmadığı için soğuk oldu, olduğu nedeniyle devre atmadı. Ve şu an traktörle biraz yavaş yavaş gidelim, ısınsın. Devre atmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu şekilde. Traktör şu an koltuğu benim kiloma göre ayarladı. İki yere gidiyoruz. Sağ solumuzu kontrol edelim. Serbest. Şimdi arkadaşlar bakalım üç ve iki F'den çıkabilecek mi? Ve çıktı. Şimdi devre atacağız. Otomatike basacağız burada. Ve el gazını açalım. on beşin üstünden çıkmazsa devir atmaz. Evet arkadaşlar atmaya başladı, görüyorsunuz. Şu şekilde. dört C, dört D ve traktörün sesi de çok güzel. Isındığı için.
Maşallah uçak gibi gidiyoruz arkadaşlar.
Daha hızını tam vermemişim arkadaşlar. Hızını tam verelim.
Saatte kırk beş kilometreye kadar yapabiliyor arkadaşlar traktör. Güzel, bayağı bir iyi. Konforu da iyi. Fena değil. Bayağı iyi. Sürüşü de bayağı keyifli.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devrimizi biraz düşürelim. Biraz bu amcamın oğlunun son taşına biraz uğrayacağız kontrol etmek için. Maalesef geçen kışta biraz hırsızlara maruz olduk. Birkaç eşya çalındı. Bir tur atıp çıkacağız.
Şu şekilde arkadaşlar traktörümüz geniş ve ferah. Etrafını kolayca görebiliyorsun aynalardan. Aynayı da tam tekere göre ayarlamışlar. Tekerin tam kenarından görüyorsunuz. Şu şekilde.
Baran şuraya geç. Güzel bir kapak fotoğrafı da alalım.
Tamam. Şu şekilde arkadaşlar bu yolda üç F ile geliyoruz.
Tamam.
Şimdi devri düşürelim.
Durabilirsin.
Burada duralım. Bir kapak fotoğrafı çekelim. Devre, debriyaja bastığın zaman da frene bastığın zaman otomatik olarak şey değişiyor. Evet arkadaşlar, devri düşürdük. Şu an traktörü durduracağız. Güzel bir kapak fotoğrafı çekeceğiz ve videoyu sonlandıracağız. Şu şekilde arkadaşlar traktörümüz Massey Ferguson beş S yüz yirmi beş beygir. Bu şekilde. Arkadaşlar sizle tanıştığımız memnun olduk ve abone, abone olursanız çok seviniriz. Yanımdaki kuzenim Mehmet Ali Karabulak, onun da kanalını etiketleyeceğim. Onu da abone olursanız çok seviniriz. Herkese sağlıklı günler. Allah'a emanetsiniz.